Güngör Yavuzaslan tekrar konuğumuz. Sayın Yavuzaslan, aslında siz hali hazırda tipinden de bahsettiniz helikopterin ve hava kuvvetlerinde 20, kara kuvvetlerinde de 48 adet var bu Cougar tipi helikopterlerden.
Evet.
Aslında daha önce de kazaya karışmış bir tipten bahsediyoruz. Sizce bu tiple ilgili araştırma yapılabilir mi? Eski olduğuna dair tartışmalar var. Elimizde daha yeni helikopterler de var mıdır?
Evet var. Bu Cougar tipi helikopterler zaten bölgede kullanılmıyor. Batıya çekilmişti. İran kuzeyinde Zap bölgesinde bir saldırı sonucu 90'lı yıllarda bir saldırı 96 gerçekleşmesi sonucu batıya çekilmişti. Sonra bunlar güçlendirilerek erken uyarı sistemleriyle tekrar belirli bölgelerde yapıyor. Türkiye bunların bakımını yaptı. Bunların teknik olarak yani helikopterin eski ya da bakımsız olmasından daha çok değil. Dünkü hem bizim bölgeyi yakından takip eden hem görüştüğümüz uzmanlar gazeteci olarak iklim değişikliğinden yani bir tufana halk diliyle bir boraya yakalanıyor helikopter ve acil iniş, bir sırta acil iniş yapmak sırasında bu kırım gerçekleşiyor. Zaten iniş için pilotun uğraştığının teyidi de yaralılar olması. Eğer çok birden bir teknik arızadan net bir düşüş olsa Allah korusun, Allah saklasın helikopter kazalarında kurtulması kayıplar oluyor. Onu söyleyelim. 9 şehidimiz oluyor ve 4 tane de yaralımız oluyor. Yani pilotumuz, kahraman pilotumuz, şehidimiz helikopteri indirmeye çalışmış. Yakalandığı kış şartlarından dolayı. Ne yazık ki bu kaza gerçekleşiyor bunun üzerine. Ama biliyorsunuz son yıllarda milli helikopter projemiz var. Muharip olarak Atak helikopteri ve personel taşıyıcı olarak da Türkiye kendi helikopterlerini üretiyor. Tabii bu Cougar'larla ilgili bir tartışma başladı kaç günden beri. İşte üçüncü düşüşü ve başka şehitlerimizin olması. Ama askeri faaliyetlerin dışında Allah korusun kazalar, helikopter düşmesi ya da başka kazalar olabiliyor. Dünya ordularında işte en son Rusların helikopteri düştü görev yaparken Suriye'de ve bu gerçekleşebiliyor. Ne yazık ki olabiliyor. Askeri faaliyetlerin içinde kaza olasılığı, riski olan bir şey gerçekleşti. Şu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en hassas olduğu konu yayında da söyledim. Gözde Altıntepe. Bu kazalara karşı önlem almak. Yani bunu da açıkça söyleyeyim, önlem almak. Bunun raporu hazırlandıktan sonra tartışılacak. Bunların belki Cougar'lar kullanılmayacak bir risk görürlerse o olaydan sonra bir daha tekrarlanmaması için teknik bir konu. Ben bir gazeteci olarak izleyicimize söyleyeyim. Böyle teknik konuları, bunun bilgisi olan, bu konuya hakim olan, ben gazeteci olarak gözlemlerimi anlatıyorum. Çünkü çok hassas. Bakın şu anda sosyal medyada bir kara propaganda var bu konuyla ilgili. Terör örgütü yandaşlarının ve kalem kriptolarının yazdığı var. Biz şehitlerimizi uyuyoruz, şu an uğurluyoruz mübarek bir cuma günü. Çok zor ve hassas bir zaman diliminden geçiyoruz. Bakın izleyicilerimiz fotoğraf karesini izliyor. Devlet orada.
Bütün siyasetçiler büyük bir çoğunluğu orada. Bir Türkiye fotoğrafı bu aslında. Şanlı Türk bayrağına sarılı, gurur içinde bizi gururlandıran. Onlar orada bizim için aziz Türk yurdunun, Türk milletinin huzurlu olması, rahat yaşaması için, başta terörle mücadele diğer görevler için, bölge halkıyla dayanışma içinde. Bakın helikoptere ilk müdahale eden Kadir Şinas bölge halkı. Ve çok üzgünler. Orada telefonla görüştüğümüz var. Sizin ekranlarınızda yayınlanan röportajı da gördük. Yaralı askerin ağzındaki karları temizleyen, şehitlerin durumuna bakan, üzerindeki parkeyi kıyafetlerini veren bölge halkı var. Ben röportajı görünce çok duygulandım bir gazeteci olarak. Keşke bunlar yaşamasaydı. Bunlar bizim yetişmiş insanlarımız. Bunlar terörle mücadelede Türkiye'nin her yerinde, Irak'ta ve Suriye'de destan yazan kahramanlarımız. Biz şu anda kahramanlarımızı uğurluyoruz. Bu dünyada şunu da söyleyeyim, bu helikopter kazalarıyla ilgili bir tartışma var. Yani uçak kazalarından daha çok helikopter kazaları özellikle sıcak hatta kullanan, yoğun olarak kullanılan gerçekleşiyor. Bunda bir ihmal var mı? Bir eksiklik var mı? Bir yanlışlık var mı? Bu şey var mı? İnanın bu olayın olduğu ilk andan itibaren şu anda bildiğim kadarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kaza kırım ve profesyonel ekibi orada incelenecek. Hem Türk Silahlı Kuvvetlerimiz kendi işleyişi içinde bunun raporlamaları, denetlemelerinde gerçekleşecek. Biliyorsunuz kaza gerçekleştikten sonra Savunma Bakanımız Hulusi Akar hemen olay yerine gitti. Cumhurbaşkanımız an be an, dakika dakika hem Cumhurbaşkanı hem Başkomutan olarak olayı yakından takip etti. Helikopterin neden düştüğü açıklanacaktır. Artık biliyorsunuz çok şeffaf bir dönemdeyiz. Gara operasyonundan sonra hemen bilgilendirilme yapıldı. Dün akşam kazanın ilk anından itibaren hem şehit sayımız hem yaralı sayımız Milli Savunma Bakanlığı tarafından bilgilendirilecek. Bu da açıklanacaktır. Hem gazeteci olarak hem bu konuyu takip eden insanlar olarak bu hassas dönemde konuştuklarımıza, yazdıklarımıza, anlattıklarımızda bir hassasiyet görecekler. Bir gerçeklik var, bir kaza kırım gerçekleşti. Onlar görev başında Bingöl'den, işte Elazığ'da Kolordu'nun merkezi Bingöl'den havalandı. Çok yakın olan Tatvan bölgeyi bilir. Tatvan'a uçuştan kısa bir süre sonra, kısa süreli bir uçuş sırasında bu elim kaza, istenmeyen kaza gerçekleşti. İşte son dönemlerde Türk ordusunda modernizasyona, Türk menşeli, Türk mühendislerinin, Türk aklının ürettiği işte Atak muharip helikopter örneğinde olduğu gibi, SİHA'lar ve İHA'lar örneğinde olduğu gibi ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlatıyoruz. Şimdi dışarıdan aldığımız bir silah ne kadar teknik olarak bunun alımları ve profesyonelliği olsa da kendi yaptığımız işte şeye daha bir güven oluyor üst düzey. Şimdi bakıyorum ben bu Cougar tipi helikopterlerde bir sorun var mı? Üçüncü defa düştü. İhmal var mı? İster istemez sorulara insanın aklına bir sürü soru getiriliyor ve bu tartışılıyor. Tartışılıyor.
Bunun değerlendirmesi yapacaktır. Zaten Genelkurmay Başkanlığı görevi yapmış, 15 Temmuz'un en hassas saatlerinde görev yapmış bir Milli Savunma Bakanımız var, Hulusi Akar Bey. Dün akşam Genelkurmay Başkanı ile birlikte çok 2 saat sonra hemen bölgeye intikal etti. Yakından takip ediyor. Özellikle üst düzey görevlilerin olması, işte Korgeneral düzeyinde olması olaya tabii başka bir bakış açısı getiriliyor. Kendisi başarılı bir Türk subayıydı. Oradaki bütün ekip, yani hepsi yetişmiş mahiyetiyle birlikte bizim anladığımız kadarıyla listeye baktığımızda karargahıyla beraber bir görev uçuşunda gerçekleşen bir kaza bu. Biz de süreci yakından takip ediyoruz bu konuyu. Şuna izin vermememiz lazım. Yani Türkiye'de bizim izleyicilerimize bir kara propagandaya, bir tuzağa düşmememiz lazım. İşte paylaşımlar oluyor. Biz de yakından takip ediyoruz. Diyoruz. Şehitlik hem İslam dininde hem bizi İslam dininde hem bizim öğretimizde hem Türkiye ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çok üst bir makam. Askerlerimiz görev yaparken her an şehit olabileceklerinin bilinci içinde görev yapıyorlar. İşte biz de şu anda sizin ekranlarınızda bir gazeteci olarak ben de takip ediyorum. Dualarla, gururla onları uğurluyoruz. Ben yazıma çalışıyorum bir kanaldan da Cennet Yurdu'nun Yolcuları. Şeyi biliyorsunuz, Mehmet Akif Ersoy Çanakkale Destanı'nda şehitlerimiz için sana avuşunu açmış bekliyor peygamber, en sevgili. Cennet Yurdu'nda Peygamber Efendimizle, diğer şehitlerimizle birlikteler. Ben buna inanan bir insanım, inanç dünyam gereği. Dualar ediyoruz. Ama bir gazeteci olarak da bu olayın aydınlandırılması, gerçeklerin ortaya çıkması konusunda takip edeceğiz. Kaza, başka bir olasılık varsa hem askeri istihbarat, hem Türk Silahlı Kuvvetleri, hem Kara Kuvvetleri'nin İçişleri, hem Milli Savunma Bakanlığı devlet görür, duyar ve ortaya çıkartır. Bunun da altını çiziyorum. Kara propaganda yapanlar da söyleyeyim, şu anda tespit ediliyor tek tek, önceki olaylarda olduğu gibi. Ne yazık ki Gözde Hanım, bunların çoğuna bakıyoruz yurt dışı menşeli o sosyal medyada yazanlar, yani Türkiye değil de okyanus ötesinden ya da bazı Avrupa başkentlerinden açılan hesaplar üzerinden bizim toplumumuz manipüle edilmeye çalışıyor. Dikkatli olmamız gerekiyor. Türkiye şehitlerini uğurluyor. Siz de yazdınız oraya. Böyle acı anlarda gazetecilik yapmak da çok zor. Onu da söyleyeyim. Yani bu his dünyasını şey yapıyor. Biz de hepimiz görevimizi gidip yaptık. Mehmetçik olmanın, o onurlu ve gururlu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üniformasını Türk milleti adına giymenin ne olduğunu biliyoruz. Allah Yüce Rabbim böyle acılar yaşatmasın diye her seferinde dua ediyoruz. Ama şu da var, şunu da yani meslek olarak şunu da söylemekten çekinmiyorum.
Dünyada artık insansız hava araçları, SİHA, elektronik harplerin ya da başka boyutlara geldiğinde Türkiye'nin son yıllarda bu milli ve yerli helikopterde de aynı çalışmamız var aynı şekilde. Ne kadar değerli olduğunu. Artık dünya değişiyor, harp teknikleri değişiyor, savaşların şekli değişiyor. En son Karabağ Savaşı'na göre terörle mücadele değişiyor. Değişiyor. Ne kadar önemli olduğunu gördük. Bu tür kazaların hiç olmamasını isteriz bizim milletimiz. Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki personelimizin en iyi silahlara sahip olmasını, en modern, sıfır silahlara. Çünkü onlara her şeyin en iyisine layıklar. İşte bunun için çalışmamız lazım. Birlik beraber hepimize görev düşüyor. Bu konuda çalışanlara, gazetecilere, devleti yönetenlere, üreticilere, özel sektöre, kamuya, mühendise, askeri uzmanlara, alt alta hepimize görev düşüyor. Bu vatan bizim, bu bayrak bizim, bu şehitler bizim. Biz hepimiziz özünde baktığımızda. Bugün Türkiye'yi yönetenler isimleri Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, yöneticilerimiz var. Karar verir. Yarın biz olacağız. Bizim çocuklarımız, bizim torunlarımız olacak. Baki olan Ay Yıldızı, Şanlı Bayrağı ve Türkiye'miz var. Şunu söyleyeyim, ben bölgeyi de takip eden, hem sınırların içine, sınırların dışına giden bir gazeteciyim. Türk ordusu gerçekten güçlü, çok saygı duyulan bir ordu. Dünya askeri sanat içinde. Gücü kabul edilen, gücü çok önemsenen bir ordu. Bu da milletimizden kaynaklanıyor. Asker bir milletiz biz. Yani tarihimize baktığımızda Metehanlardan Alparslanlara, Fatihlerden Gazi Mustafa Kemal'lere, Halis Demirler'den Osman Paşalarımıza kadar dünyaya askerlik sanatını öğreten bir milletiz.
Evet Sayın Yavuzaslan. Evet. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Sayın Yavuzaslan cenaze töreninde şu dakikalarda. Şehitlerimiz uğurlanıyor sizin de dediğiniz gibi.
Evet,
Size değerli yorumlarınız için çok teşekkür edelim.
başımız sağ olsun.